Merhabalar dostlar, 2. Bulgar İmparatorluğu serimizin final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Büyük ihtimalle final bölümüne. Bir önceki bölüm bildiğiniz üzere Rus sınırlarına ordu döşemiştik. Çünkü Ruslar bizim sınırımıza ordu koyuyor görmüş olduğunuz üzere. Bu bölüm Rus Savaşı başlayacak. Bu bölüm Rus Savaşı başlayacak. O yüzden bu bölüm birazcık hızlı oynayacağız dostlar. Öncelikle ben buradaki ordu sayımızı 15.000'e düşürüyorum. Bütün sınırlardaki ve bu ordumu hemen başkentime götürüyorum. Hızlı bir şekilde. Avusturya'yı ilhak ettikten sonra savaş planımı sizlere belirteceğim. Önce bir Avusturya ilhakı yapalım. Ardından geçen bölümden de kalan asimilasyon işlemlerimizi başlatalım. Bütün planımı size tek tek anlatacağım. Bütün planımı anlatacağım. Büyük ihtimalle kazanacağız bu arada savaşı. Çok yüksek ihtimalle. Çünkü yaptığım plan bize savaşı kazandıracak bir plan. Hemen planımı anlatıyorum. Şurayı da asimile et. Aynen. Şimdi planım şu. Bütün sınırdaki ordu sayımızı 40.000'e çıkarıyoruz. Kaliningrad topraklarındakileri 25.000'e çıkarıyoruz. Şu iki top denizlere, buralara 30'ar bin ordu atıyoruz. Bu 30 bin ordular ile Rusların bu topraklardan getirebileceği, yani daha doğrusu özellikle de bu topraklardan getirebileceği ordularını engelleyeceğiz. Ardından da Karadeniz'e yine aynı şekilde 30'ar binlik ordu getireceğiz ki Yeysk, aynen. Yeysk toprağı üzerinden bize herhangi bir çıkartmada bulunamasınlar diye buralarda donanmalarımızı mutlaka unutmayacağız. Bu bölümde hızlı oynayacağımız için paramı bir 2 milyon yapayım. Hemen asimilasyon şeylere başlayacağım. Nüfus yatırımlarına. Asimilasyonla kafam karıştı. Dostlar şöyle bir bunlar olurken, turlarımızı atlarken bir yandan da Almanlarla ilişkileri geliştirelim de. Geliştiremiyoruz. Hakaret etmişler. Dostlar 400 abone olduk. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bu 400 abone yolunda bana destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunarım. İyi ki varsınız dostlar. 500 aboneye de yavaş yavaş gidiyoruz. Bu yolda destek verirseniz gerçekten çok çok mükemmel olur. Discord sunucuma da mutlaka hepinizi bekliyorum. Orada da çok hoş sohbetlerimiz oluyor. Aynı zamanda Pixel Planet'te de bir Kız Kulesi Pixel Artı yapmıştık. O Pixel Artı savunuyoruz. Mutlaka hepinizi o savunmaya bekliyorum. Her ne kadar bir Age of History 2 kanalı olsak da Pixel Planet'te de bazı icraatlarda bulunuyorum. Bu arada Hollanda Belçika ile savaşmış. Ben ilk defa görüyorum ve Birleşik Krallık şu anda İsveç ile savaşa girmiş. Abi İsveç Birleşik Krallık'tan güçlü lan. 12 milyon nüfusu var herifin. Abi o X'i 99 ilişki mi? Abi ilişki geliştir, o ne öyle? Oğlum bu adamla bir savaşa girsek yok eder bu adam bizi. Vallahi çökertir. Şimdi bitmek yapma be. Hayır ya. Yapmadım de Rusya. Ya hayır. Hayır. Rusya yapmadım de. Ben sana savaş ilan etmedim, seni hazırlıksız yakalamadım de ya. Hayır ya. Sen şaka mısın? Hemen orduyu geriye çek. Hemen orduyu Aa, ordu çıkmıyor. Ordu çıkmıyor. Rusya hayır be. Oğlum 11.000 orduyla girdi oradan herif. Abi çabuk şu 30 binlik orduyu şuraya desteğe gönder. Yarısını buraya gönder. Diğer yarısını da Moskova'ya gitsin abi. Abi ya niye bu kadar erken savaş başladı? Yapma be. Kaliningrad topraklarını aldık mı? Kaliningrad'ı düşürdük abi. 222 bin. Evet. İkinci Bulgar İmparatorluğu hayatında hiçbir savaşta yenilmemiş bu imparatorluk yıkılıyor. Ben bu ordulara karşı koyamam. Hani oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Abi Rus şurada mıydı o 222 bin ordu? Hiçbir müttefikim de yok lan benim. Ben ne yapacağım şimdi? Ha, bin orduyla burayı mı savunacağım? Hani küçük mü küçük? Yani ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim de ben o 222 binlik orduya ben dövseniz saldırmam ben o orduya. Çünkü hani çok saçma bir şey olur oraya saldırmak abi. Ben orayı düşüremem ki zaten istesem de yapam. Ama orayı da orayı da kaybettik. Ben ne yapacağım? Daha doğrusu biz ne yapacağız dostlar? Biz ne yapacağız? Hani biz yok olacağız. Abi sen şuraya gelsene bir acil. Abi orduları ben kalelere çekip kalede savunma yapmaya çalışacağım ama ordu yok. Hani ordu basamıyorum, nüfus yok. Şu orduları da bir şekilde geri çekmem lazım. Benim ordular yok oldu ki. Benim 235 bin ordu vardı. Ona ne? Benim kaç ordum kalmış? 104 bin ordum kalmış. Benim 200 bin ordum yok. Elimdeki 200 bin paraya da 200 bin ordu basamıyorum. Abi biz fena zorlayacağız yalnız. Ruslar üstümüze çok kötü gelecekler. Baksana adam tek yere 200 bin orduyla saldırıyor oğlum. Aa, o ordu nereye gitti şimdi? Kesin şuraya kaydırdı o orduyu. Abi ben buraları bir şekilde savunmaya çalışacağım. Bir şekilde buralara bir şeyler yapacağız bakalım.
Sen şimdi bir şuralara bir bölüne bölüne gel bakayım. Az veya çok abi. Orada iki seviye kale var. Ben ona güveniyorum. Vallahi bizi kurtarırsa bu iki seviye kaleler kurtaracak ama o 222 binlik orduya karşı her ne kadar büyük bir savunma planı yaparsak yapalım hiçbir etkisi olmayacak. Buna o kadar %1 milyon eminim ki. Kesinlikle hiçbir etkisi olmayacak yani. Abi ben bu orduyu durduramam. Yeterli olmaz yani. Ben bastığım o biner ordularla ben olmaz yani. Tek müttefikim Suriye. Hani o da yani bir şey yapamaz. Barış anlaşmasını zaten kabul etmeyecekler. Kalelerde yaptığımız savunmada başarılı olmayacak çünkü adamın 190 bin ordusu var. Belki şuradan gelecek saldırıları savuşturabiliriz ancak o 200 binlik ordudan gelecek hiçbir saldırıyı savuşturamayız. Yani adamlar Sofya'ya kadar gelecek. Ben elime her fırsat geçtiğinde Ruslar ile savaşmayı kesmeyi deneyeceğim. Hani bir etkisi olur diye Suriye'yi de çağırayım da abi. Ruslar bir da Suriye'yi indirmesinler. Gerçi Suriye şu anda benim korumam altında. Beni ezip geçmeleri lazım Suriye'ye gelmek için. Orayı ittik, orayı ittik. Ordusunu ikiye böldü. Bir dakika, sen nereye gidiyorsun? Sen güzel ordusun sen. Nerede az ordu varsa oraya yığılın. Nerede az ordu varsa oraya yığılsın abi herkes. Koş abi koş. Koş koş. Tamam abi, hemen ümitsizliğe kapılmayalım. Belli planlar doğrultusunda ilerlersek Rusları yeneriz. Ama belli plan... Ya 50 bin orduyla giriyor abi şimdi ama ya. Ya orada kale de yok işte şimdi. Al 113 bin ordusu var orada. Burada kale de yok. Hiçbir işe yaramayacak ki o kaleler, gözetleme kuleleri vesaireler vesaireler. Hiçbir işe yaramayacaklar. Ordusunu ancak bölerse yok edebilirim diyecektim. Ya ordusunu olabildiğince fazla zayıflatmamız lazım bizim. Yani zayıflatabildiğimiz miktar ne kadarsa o miktarda zayıflatmamız lazım. Çünkü bir yerden sonra direnci kırılacak. 12.000 ordu da oraya geldi. Rusya ne yapıyorsun oğlum ya? Abi adamın ekonomisinin yarısı kadar ordu basmış adam. Al orayı da kaybettik. Al. Al orayı da kaybettik. Aferin sana. Bravo, her yeri kaybettik. Harika. Kaybedelim her yeri ya. Kaybet kaybet. Gitme oğlum. Nereye gidiyorsunuz ki siz? Nereye gidiyorsunuz? Toprakları savunun.
Oğlum orayı nasıl savunacağım ben? Şurayı ben nasıl savunacağım? Ben buraya ne yaparsam yapayım savunamam ki ben burayı. Abi gözünü seveyim yapma be. Lan Rusya barış lan. Barış oğlum lan. Tamam o kaleyi kurtardık. Ya abi bu adamların direnci kırılmıyor ki hiç. 1000 ordu ile karşı koymaya çalışıyorum abi. Buradan ne çıkar biliyor musunuz? Buradan şu çıkar. Suriye güçlüymüş. <laughs> Onu boş verin. Buradan şu da çıkar. Biz oyun boyunca mallar yatırımı hiç yapmadık. Şu anda bunun cezasını çekiyoruz. Biz mallar yatırımı hiç yapmadık ve şu anda bunun cezasını çekiyoruz biz. Biz hiç mallar yatırımı yapmadığımız için bunun cezasını çekiyoruz şu anda. Bizim mallar yatırımı yapmamız lazımdı. Başından beri lazımdı. Biz ne yaptık? Yapmadık. Şimdi de onun cezasını görüyoruz. Oraya da gitti. Orada gitti. Mükemmel abi. Kaybedelim her yeri. Kaybedelim her yeri. Ben savunma hattı oluşturmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama biner ordularla nerenin savunma hattını oluşturabilirim ki? Şuna bak. Bak bak Suriye'nin orduya bak. Hani bu ordular zaten benim morali boştan sıfıra çekiyor ki. Bak. Kiev'den ileriye gelmenize izin vermem. Kiev'den ileriye gidemezsin. Ama o orduya da ben karşı koyamam ki ya. Abi şurada ben elimden geldiğince bir savunma hattı kurmaya çalışacağım. Dostlar bakalım ne kadar güzel bir savunma hattı kurabileceğiz. Ne kadar yararlı olacak kurduğumuz savunma hattı. Hani hiç başarılı olamayacakmış gibime geliyor. Çünkü gerçekten çok büyük ordularla giriyorlar. Elimden geldiğince kale ve gözetleme kuleleri inşa edip elimden geldiğince ordu basmam lazım benim. Bu orduları ancak bu kalelerle yok edebiliriz abi. Bak. Halkım bana güvensin abi. Ben bu Rus ordularını bozguna uğratırım bak. Ben bu Rus ordularını bozguna uğratırım. Ben de bu Bulgaristan'ı, Balkanların bağrından kopup gelmiş bu Bulgaristan'ı dünyanın süper gücü haline getirmiş isem, isminin ayaklarım altında ezilebilecek bir ülkeyi topraklarımı yar etmem nokta. Ben burada bu oyunu bitiririm. Moskova'ya kadar gelirim. Moskova'yı da düşürürüm. Rusya'yı ayaklar altına alırım nokta. Başka da hiçbir şey söylemiyorum abi ben. Şu arkadan kalan orduları da getireyim ben getirebildiğim kadar. Ne kadarını getirirsek abi. Bu ordular gelene kadar eğer bizim buradaki savunma hattımız kırılmaz ise bir ihtimal bu savaşı kazanabiliriz. Bir ihtimal o da. Bir ihtimal bu savaşı kazanabiliriz.
Abi siz bu savaşı kazanacağımıza inanın, bu savaşı kazanırız. Siz yeter ki bu savaşı kazanacağımıza inanın. Tamam, orayı kaybetmemizin hiçbir sıkıntısı yok. Ama ben buralarda da ordu basayım ki orduları zayıflayabildiği kadar fazla zayıflasın. Şimdi buraya da gözetleme kulesi ve kale inşaatında bulunalım. Buradaki kaleleri iki seviyeye çıkaralım abi. Zaten gözetleme kulelerimiz inşa edilmiş bir biçimde duruyorlar. Bekle bir dakika. Buraya iki seviye kale inşa ediliyor. Abi 3 turu bir saldırı yapmayın, tamam mı? Ben bir ordumu neyi bir toparlayayım. Bir saldırı yapmasın kimse. Gözünüzü seveyim abi. Orduda yapıp çağıramıyorum ki, hani nüfus da yok buralarda. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım bakalım. Tamam tamam abi, oh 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 oh, düşüremiyor oraları. Eline koluna sağlık. Şuradaki o 30 binlik orduyu bu iki seviye kale sayesinde yiyebileceğiz sanırım. Beyler yenilmek yok. Yenilmek yok. Moral bozmak da yok. Kesinlikle hiçbir şekilde moral bozmuyoruz dostlar. Kesinlikle moral bozmuyoruz. Yeneceğiz abi Rusları. Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Hiç kimse korkmasın abi. Rusları ayaklar altına alacağız. Hiç kimse korkmasın. Barış yok. Bu kadar barış yanlısıydım ilk başta savaşın başında ama barışmıyorum. Barışmıyorum abi. Ben topraklarımı kurtarırım senin elinden. Ben bütün topraklarımı senin elinden kurtarırım. Faşist Türkiye serisinde Birleşik Krallığın ordularını nasıl bertaraf ettiğimizi iyi bilirsiniz. Aynı taktik ile Rusların ordularını da bertaraf edeceğimize ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Buralarda da asker alma işlemleri yapalım hızlı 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 hızlı. Ordularını burada harcasın abi. Elinden harcayabildiği kadar harcasın. Tamam, orayı düşürmüş olabilirsin. Ben burayı yar etmeyeceğim o zaman sana. Tamam, o anlaşıldı. Şurayı bir 20.000 ordu yaparsak o 31 binlik ordusunu yaklaşık bir ya kaybetmeyiz bu toprağa, bir 1000 ordumuz veya 500 ordu falan kalır ya da onun o kadar ordusu kalır. Çok yüksek ihtimalle öyle olur. Şu 24 binlik ordulara büyük bir savunma hattı kurduk orada. Tamam. Tamam, arkadan ordularımız geliyorlar. Güzel. Gelsinler yavaş yavaş. Gelin abi güzel güzel. Şurada kaybetmeyelim. Ben buraya birazcık asker alma işlemi yapayım. Ben burada kaybetmek istemiyorum. Tamam. Diğer topraklarıma da önem vermem lazım benim buraya verdiğim kadar. Güzel abi, güzel. Güzel. Sen geç yağmanı yap sen. Ya, yağma yap sen. Hiçbir şeyden haberin olmasın. Senin benim ordularımı falan da göreyim deme. Tamam mı? Hiç sakın ha. Sakın. Sakın. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kaybetmedik, güzel. Orayı da kaybetmedik. Gayet güzel. Gayet güzel. Arkadan ordularımız da yetiştiler abi.
Ben de abi bu Bulgar İmparatorluğu'nun iktidarındaki hükümet isem vermem abi bu toprakları. Vermem. Vermem abi, yar etmem ben size bu güzel Bulgar topraklarını. Ben dişimle tırnağımla kazıyarak savaşarak aldım bu toprakları. Öyle kolay kolay size vermem yani bu toprakları. Güzel abi. Güzel güzel güzel. O ordularımız da dağılsın. Karşı taarruza geçebiliriz abi. Bu savaşın adını da verelim. Bulgar Kurtuluş Savaşı koyuyorum ben bunun adını. Bulgar Kurtuluş Savaşı'na bütün halkımı davet ediyorum. Bu arada Rus birinden askeri geçici izni alma, yok olurum. <laughs> Hani gözünü seveyim öyle bir şey yapma. Hatta ben senin içindeki bütün asileri de destekleyeyim. Senin içindeki Ukrayna asilerini ben bir destekleyeyim. Oraya gelen saldırı itildi, güzel. Oraya gelen saldırı da itildi. Of of, benim ordular geldi abi. Şöyle bir harita modunu orduya çek. 112 binlik bir ordu barındırıyoruz şu anda bünyemizde. Acaba Rusya ne kadar ordu barındırıyor? Rusya'nın ordularını göremiyor muyuz? Göremiyoruz. Rusya'nın orduları görebilseydik her şey çok daha kolay olacaktı. Oğlum şurayı nasıl güzel savunuyoruz Allah'ım. Abi bir İstanbul'dan ben bir askere alma işlemi yaparaktan 2000'lik bir ordu. Hani ordu ordudur diyerek. Bak burada bir tık ordu basalım. Şuralarda da ordu bas. Buralarda ordu bas. Bas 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 bas. Bas abi, video ne kadar olmuş? 16 dakika. Bu video biraz uzun olabilir dostlar. İki part yapmayalım. Tek partta bitirelim abi. Güzel, şurayı zaten savunduk. Yaptığı saldırı başarısız oldu. Sonunda Ruslar başarısız saldırılar yapmaya başladı dostlar. Bu Bulgarlar için çok mükemmel bir haberdir. Hayır. Ruslar karşı atağa geçtiler. Şu anda burada 10 binlik bir ordu barındırıyorlar. 30 binlik bir ordu. Oğlum şu orduyu iyi kaybetmedik lan. Karşı taarruza geçemeyiz bu arada şu anlık bir süre için. İstanbul'dan ordu geliyordu değil mi? Şimdi bak. Sen bir yere gitme, sen şuraya desteğe gelsene bir. Burası bayağı zorladı çünkü. Nasıl yapsak ki? Ben elimden geldiğince savunmaya çalışıyorum ama sen ilerlemesene ya. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tamam, burada kale var mıymış orada? Güzel güzel. Burada kaç seviye kale var? Bir seviye, tamam. Bunu hemen iki yap. Eğer buradaki orduyla buraya saldırırsa burayı savunduk. Orayı savunduk. Hemen sen buraya gel. Yarın buraya, yarın buraya gelsin. Zaten şu toprağı net kaybedeceğiz de. En azından diğer toprağımızı kaybetmeyelim diyerek. Şuraya da sürekli ordu basalım abi tekrar tekrar.
Bir asker alma işlemi daha. 2576 ordu da oraya gitsin abi. Buralarda asker alma işlemi yapamıyoruz. Hareket puanı yok. Tamam. Saldırı yapmadığı sürece sıkıntı yok. Gözetleme kulelerimizi inşa edelim. Bu arada. Gözetleme kulesi şurada var. İki toprağı da görebiliyor ama ordusu yok olarak gözüküyor. Nedenini ben de anlamadım. Ordusu gerçekten yok mu orada? Ya inşallah. Abi ben bu Rusları yenerim ya. Yeneriz oğlum, yeneriz, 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 yeneriz. Orduları yok oldu zaten. Tamam, tur atlayalım hemen. Bizim tek yapmamız gereken şey şu an tur atlamak ve kale inşa etmek topraklarımıza. Savunma hattımızı geriletmeden olabildiğince ilerlemeye devam edersek bir de mükemmel olacak. Abi gelebilecek her orduya yani ihtiyacım var. Ne kadar ordu gelirse gelsin o gelebilecek bütün ordulara ihtiyacım var benim. Gelebildiği kadar ordu gelsin abi. Zaten şuradaki savunma hattını yaramaz. Bir şuradaki 30 binlik ordudan korkuyorum abi. Ben yavaş yavaş saldırıya başlıyorum. Saldırı hattını bir tık öne çekelim. Daha doğrusu savunma hattını bir tık öne çekelim. Tamamdır. Hattı bir tık öne çekmeyi başardık. Çok güzel. Bir tık öne çekildi hattımız. Hattı bir tık daha öne getirelim abi. Güzel. Burada da ordu basım işlemlerimize devam edelim. Bir tık daha ileri geldi o hat. Tamam tamam. Tamam, hattı bir tık daha öne getirebilirmişiz. Bunu anlamış olduk. Şuraya bir 6000'lik bir ordu desteğinde bulunup burada ordu basalım. Artık burada ordu basmak yerine şuraya direkt olarak saldırıda bulunalım. Ve orayı kurtaramadık. Buradaki gözetleme kulesi o orduyu niye göremiyor ki? Ben orada ordu yok sanıp girdim. Ya benim ikinci seviye kalemde savunma yapıyor bana. Güya. Ulan orası benim zaten. Sen neyin şeklini yapıyorsun ki bana? Hattı gitgide daraltarak ilerliyoruz bakalım. Hat gitgide daralıyor bakalım. Tamam. Burada sadece gözetleme kulesi mi var? Kale de inşa et kardeşim. Kale de inşa et kardeşim. İnşa et kale. Hemen arkadan da ordu desteğinde bulun bu arada. Oradan asker alma dur. Heh, buradan asker al öne getir. Buradan askeri al öne. Buradan da alma dur. Nereden al? Şuradan al. Buradan var mı ordu? Buradan çıkıyor güzel. Buradan da öne getir. Buralarda da ordu bas abi. Güzel. Şimdi şurada inşallah orduları yoktur diyerek saldırıda bulundum. Şu savunma hattını birer tık öne çekmeye ben yavaş yavaş başladım. Orayı Suriye'de kurtardı. Çok güzel abi. Güzel, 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 güzel. Güzel. Tamamdır. Şu ordumuz bertaraf edilebilir. O ordu gerçekten yok olabilir.
800. Her ne kadar ordu gönderirsek o kadar iyi olacak abi bizim için. 6000 ordu. Ama o 3000 ordu da fazla. Bu 2000 ordunun da oraya gideceğini düşünürsek. Sen sadece 1000 orduyla git. Siz ikiniz tek koldan saldırın o tarafa bakalım. Senin saldırabildiğin çift taraf var. Hemen savunma hattımızı buraya da kuralım. Bir gözetleme kulesi, bir kale. Güzel bir savunma taktiğiyle inşallah Rusları yeneceğiz. Buradan da 100 abi asker askerdir. Ve orayı gene itemedik ve oradaki ordu sayısını çok yükseltti. Tekrardan yine yeniden bayağı yükseltti o ordusunu. Şuradaki savunma hattımızı kırma olasılığı çok fazla. Şurayı kırma olasılığı çok fazla. Oraya gönderebilecek ordum yok gibi bir şey. Şu ordu oğlum 4000'ini gönder oraya, ben orayı kaybetmek istemiyorum. Savunma hattını geri çekmek de istemiyorum ama kalenin olduğu toprağa çekilmeleri o ordular için daha güzel olacaktır. Kalenin olduğu topraklara çekilmeleri o ordular için daha güzel ve yararlı olacaktır. Oy! Ya ama bu en yapılmayacak şey şu anda. Bu en yapılmaması gereken, en olmaması gereken şeydi bu. Hayır, isyan çıktı lan. Abi yapma lan. Rus donanma nasıl ya? Hayır ya. Gerçi 3000'lik donanma çok bizde orta yapamaz da. Abi artık şurayı bir kırabilir miyiz? Artık orayı bir kırabilir miyiz? Asiler zaten bastırılır, o sıkıntı. Sonunda orayı kırdık. Ordularımızda kale... O cidden o orduyu oraya mı harcadın ya? Ben 5000'ini buraya harcarım ki o ordunun. Ben öyle bir deliyimdir. Ben harcarım yani. Oğlum bu arada biz buraların asimile işlemlerini yapsak mı? Bir isyan daha çıkıyor gibi. Sanki. Şöyle bir bakayım. Oraların mutluluğu mu yok lan? Evet. Festival. Acil festival. Buralarda o ne yağma yapmışlar lan öyle. O nasıl bir yağmadır lan öyle. Buralardan ne kadar ordu geliyor? Az geliyormuş. Ya kaleye gidiyorlar sonuçta abi. Gidin de siz nereye gidiyorsanız gidin abi. Sen de oraya saldır. Sana şuradan destek verilebiliyor mu? Verilebiliyormuş. Tamam ver o zaman buradan verilebilen desteği. Orayı zortlatabilirsiniz. Tamam oraya da destek ver. Hiç sıkıntı yok. Yeneceğiz abi bu Rusları. Birlikte yeneceğiz.
Tamam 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 tamam. Tamam, orayı kaybettik ama onun da ordusu kalmadı galiba. Galiba onun da ordusu kalmadı hiç. Uf, buraya 4 bir koldan ordu desteğinde bulunalım hemen. 4 bir koldan ordu desteği. 4 bir koldan abi. Gönder orduları, gönder orduları. Bas orduyu. Bas, burada da bas ordu, burada da bas ordu. Şu isyanı da bastır. Aldığım toprakların da mutluluk artması açısından bir şöyle yapalım da. Şuralarda. Tamamdır. Bu asiler bastırıldı. Saldırıları engel. Ya 6000 ordu daha getirdi ya. Gerilerden ordu basarak getirelim. Bu benim niye aklıma gelmedi geriden ordu basıp getirmek. Geriden ordu bas, öne gönder. Önde yapabildiğimiz kadar savunma yapalım daha abi. İran askeri erişim istiyor Fransa ile savaşta. Verelim askeri erişimi de benim topraklarımdan Fransa'ya evet gidebiliyor. Abi bir barışmayı deneyelim mi? Hiç birbirimizden toprak al... Ya ciddi misin sen ya? Hani bir de barıştın mı gerçekten? Allah belanı vermesin senin. Yemin ederim ödüm bir yerlerime karıştı lan. Ya oğlum. Rus savaşı yapmadan bitirmeyeceğiz seriyi demiştik ya. Rus savaşı yaptık. Hiç sıkıntı yok. Rus savaşını yaptık. Gönlünüz rahat olsun abi. O ne oğlum, gönlünüz rahat olsun dedik, isyan çıktı. Sen nereye gidiyorsun ya? İsyan var, sen nereye gidiyorsun? Ya beyler artık seriyi burada bitirelim, yetti gari. İsyan daha mı çıktı? Nerede çıktı diğer isyan? Ya sen de al askeri erişimi, tamam hadi. Yiyin lan birbirinizi. Yiyin lan birbirinizi. Ye oğlum birbirinizi. Ya dostlar ciddiyim artık. Bu seri burada bitti. Güzel seriydi. Gayet hoş, eğlenceli bir seriydi. Bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.